Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Bugün sizi gecelerin karanlık nefesiyle yüzleştirecek insanlığın en eski ve en uğursuz efsanelerinden birini anlatıyorum. Vampirler. Vampir anlatıları öyle basit masallar değil. Geceleri dolaşan, yaşayanların kanını içen yaratıklar fikri, yüzyıllar boyunca insanların yaşadığı gerçek korku dolu olaylardan doğdu. En eski kayıtlar Mezopotamya'da görülür. Ekimmu ve Lamaştu adı verilen kötücül ruhların mezarlardan çıktığı, insanların kanını ve enerjisini emdiği söylenirdi. Geceleri duyulan fısıltılar, açıklanamayan ölümler, kurumuş cesetler, halk bunları gece avlanan varlıklara bağladı. Antik Yunan'da Empusa ve Lamia denen yaratıkların yol kesip insan kanı içtiğine inanılırdı. Rivayete göre gece yola yalnız çıkan birçok kişi sabaha ulaşamazdı. Cesetleri kanı çekilmiş halde bulunurdu. Orta Çağ Avrupa'sında salgınlar arttıkça vampir korkusu büyüdü. İnsanlar ölümden birkaç gün sonra hala taze görünen cesetler buluyordu. Tırnakları uzamış, ağız kenarında koyu kırmızı renk sıvılar. Köylüler bunları mezardan kalktı, kan içti, geri döndü diye düşündüler. Bu yüzden Balkanlarda ve Doğu Avrupa'da gerçek vakalar gibi kaydedilen olaylar yaşandı. Mezarı kazılıp göğsüne kazık çakılan cesetler, cesedin başının kesilip vücuttan uzak gömülmesi, geceleri köyde dolaştığı iddia edilen ölüler. Örneğin 1725'te Sırbistan'da Peter Plogojowitz olayı tarihe vampir vakası olarak geçti. Adam öldükten sonra köylüler onu geceleri dolaşırken gördüklerini söyledi. Mezarı açıldı. Cesedi çürümediği için gerçek vampir sayıldı ve kazıklandı. Bir diğer ünlü olay 1732'deki Arnold Paole vakasıdır. Paole öldükten sonra köylüler onun dirilip saldırdığını iddia etti. Mezar açıldığında vücudu çürümemişti, kanı hala tazeydi. Bu olay Avrupa'da paniğe yol açtı, yüzlerce vampir avı başlatıldı. Vampir inancının karanlığı insanların gerçek korkularından beslendi. Sabaha kanı çekilmiş bulunan hayvanlar, açıklanamayan boğulma ve karabasan deneyimleri, mezarından çıktığına inanılan cesetler. Bu hikayeler nesilden nesile geçti. Her toplum kendi karanlık yaratığını yarattı. Kimi sis olup kaybolurdu, kimi yarasa gibi uçardı. Ama hepsinin ortak noktası vardı: taze sıcak kan. Ve bu karanlık figür yüzyıllar boyunca insanların hem en büyük korkusu hem de gecenin sessizliğindeki gizemli bir gölge olarak varlığını sürdürdü. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.